Merhaba gençler. Birebir kampın altıncı testiyle devam edelim. Cümlede anlamın son testi. Bu cümlede sözü edilen sanatçının vurgulanmak istenen özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Okuyorum öncül cümleyi. Bu sanatçının başarılı olmasında başkaları ne der yerine ben böyle düşünüyorum tavrını yeğlemesini, yani yeğlemek, tercih etmek önemli etkisi var. Bu cümlede başkaları ne der? Yani başkalarının sözünü önemseme yerine ben böyle düşünüyorum tavrı. Ben böyle düşünüyorum tavrı aslında bir irade göstergesidir. Seçeneklerde bu içeriği arayacağız. Okuyorum. A seçeneği edebi üretiminde evrensel duyarlılıklara yönelmesi. Evrensel duyarlılık ya da hassasiyet. Bundan bahsetmemiştir, geçiyorum. B seçeneği kendine özgü bir estetik bakış geliştirmesi. Kendine özgü bir estetikten bahsetmemiş. Özgür iradeden bahsetmiştir. Bunu da geçiyorum. C seçeneği imge ve tasavvurlara dayalı bir anlatım örgüsü kullanması. Tasavvur dediğimiz şey aslında hayal etme ya da gözde canlandırma. Burada da irade yok. Geçiyorum. D seçeneği yaratım sürecinde bireysel iradeyi merkeze alması. Bireysel iradeyi, istenci merkeze alması. Yani ben böyle düşünüyorum demesi. O halde cevap D seçeneği. E'ye bakalım. Eleştirel değerlendirmelere karşı duyarlılık göstermesi. Eleştirel değerlendirmelerden hiç söz edilmemiştir. Cevabımız D seçeneği. İkinci soru uzun bir soru. Çözelim. Bu örnekler aşağıdaki düşüncelerden hangisini desteklemek için söylenmiş olabilir? Bakalım hangisini desteklemek için? Okuyorum cümleleri. Victor Hugo öncekilerden pek de farklı olmayan bir anlayışla dönemin Fransa'sında belirginleşen adaletsizliklerden, yoksulluk ve baskılardan söz eder. Dönemin Fransa'sının sorunlarını dile getirmiştir. İkiye bakalım. Balzac, realizmin başyapıtı olan Goriot Baba adlı romanında dönemindeki ekonomik bozulmanın bireyler üzerindeki tahribatını gözler önüne sermiştir. Yine döneminin bozukluklarını, sorunlarını dile getirmiştir. Üçe bakalım. Tanzimat sanatçılarından Namık Kemal, Fransız ihtilaliyle ortaya çıkan hak, kanun, hürriyet, eşitlik gibi kavramları şiirlerinde sıkça işlemiştir. Yine toplumsal güncel sorunlar. O halde üçüne baktığımda aslında üçünün de ortak yönü sanatçılar toplumsal sorunlara karşı duyarlı davranmıştır. Bunları eserlerinde işlemiştir diyebiliriz. Şimdi seçenekleri okuyorum. A seçeneği, yaşam gerçekliklerinden hareket eden yazarların metinsel güvenilirliği artırmak amacıyla daha nesnel bir anlatım tercih etmeleri beklenir. Anlatımdan üç parçada da bahsedilmemiştir. Yani öncülde verilen üç parçada, üç cümlede anlatımla ilgili bir yargı yoktur. Geçiyorum.
B seçeneği, edebiyatçılar tarihsel bir duyarlılığı gözeterek gözlemlediklerini gelecek kuşaklara aktarmak suretiyle kültürel sürekliliğe katkıda bulunurlar. Kültürel süreklilikten bahsedilmemiştir. Bunu da geçiyorum. C seçeneği, yazarların yaratıcı süreçlerinde beslendikleri başlıca kaynak sınır tanımayan hayal güçlerinin sağladığı imkanlardır. Üç metne baktığımızda üçünde de ortak olarak hayal güçlerinden bahsedilmemiştir. Bunu da geçiyorum. D seçeneği, yazarlar hangi temayı ele alırlarsa alsınlar, aralarındaki belirleyici ayrım çoğu zaman üslupsal tercihlerinde görünür hale gelir. Hangi temayı ele alırlarsa alsınlar dememiştir. Ortak bir tema vardır. Üçünün de ortak teması toplumsal sorunlardır diyebiliriz. O halde cevap bu da değil. E seçeneği, toplumsal hayatta meydana gelen değişimler edebi üretim süreçlerine de yansımakta ve metinleri içerik olarak etkilemektedir. Evet, üçüne de baktığımızda dönemin Fransa'sı, bir diğerinde Goriot Baba yine dönemin ekonomik bozulmaları ve bir diğerinde Tanzimat sanatçılarından Namık Kemal'in dönemin hak, kanun, hürriyet, eşitlik gibi kavramları ele alması. O halde toplumsal hayatta meydana gelen değişimler eserlere yansır diyebiliriz. Cevabımız E seçeneğidir. Üçüncü soruyla devam edelim. Verilen birinci cümle ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Okuyorum birinci cümleyi ve ikinci cümleyi. Bugün gençliğin büyük bir kısmı zamanının önemli bir kısmını sosyal medyada geçirmekte. Birbirleriyle medya üzerinden görüşmekte ve zihinsel ya da duygusal üretimini sosyal medyadan paylaşmaktadır. Evet, gençlerin sosyal medyayı sık kullanmasından bahsetmiş. İkiye bakalım. Günümüzde özellikle gençlere hitap eden firmalar ürünlerini tanıtmak veya pazarlamak için gazete, dergi, radyo ve televizyon gibi klasik medya araçları yerine sosyal medyayı tercih ediyor. O halde ben şöyle diyebilirim. Birinci bölüm sebeptir. Yani gençler vakitlerinin büyük bir kısmını sosyal medyada geçiriyor. Bu yüzden firmalar reklamlarını daha çok sosyal medya üzerinden yayınlıyor. Burası ise sonuçtur diyebilirim. O halde ben verilen birinci cümleyle ilgili şunu diyebilirim. İkinci cümlede verilenin sebebidir, gerekçesidir diyebiliriz. Hatta sebep, gerekçe diyebilirim. Okuyorum seçenekleri. A seçeneği, ikinci cümlede ortaya konulan durumun koşulu belirtilmiştir. Bir koşul değildir. B seçeneği, ikinci cümlede belirtilen durumun gerekçesi açıklanmıştır. Evet, cevabımız budur. Çünkü firmalar daha çok sosyal medyayı tercih ediyor. Reklamlarını buraya veriyor. Çünkü, çünkü bir gerekçedir. Çünkü gençler sosyal medyada vakit geçiriyor. O halde birinci cümle aslında ikincinin sebebi veya gerekçesidir. Cevap B seçeneğidir gençler.
Dördüncü soruyla devam edelim. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A seçeneği birinci cümlede farklı eylemleri yapabilme yeterliliğinin olabileceğinden söz edilmiştir. Farklı eylemleri yapabilme yeterliliği. Bakıyorum. Koşarken bileklerinizi güçlü, dizlerinizi yüksek tutabilir ve zemine uyguladığınız kuvveti azami seviyeye çıkarabilirsiniz. Evet, burada koşarken bileklerini güçlü tutması, dizlerini yüksek tutması, zemine kuvvet uygulaması farklı eylemleri yaptığını gösterir. O halde A seçeneği söylenebilir. B seçeneği ikinci cümlede birinci cümlede yapılacakların söz edilen düzey için yeterli olmayabileceği dile getirilmiştir. Okuyorum. Ancak her şeyi mükemmel yapmanız da iyi bir atlet olacağınız anlamına gelmez. Yani yeterli olmayabilir. O halde B söylenebilir. Üçü okuyorum. Üçüncü cümlede bir koşul öne sürülmüştür. Cümleye baktığımızda eğer vücut yapınız ve kaslarınız güçlü olmanıza izin vermiyorsa elit atlet olmanız çok zor. O halde elit atlet olmanın koşulu vücut yapının, kasların buna izin vermesi. O halde burası bir koşuldur diyebiliriz. C seçeneği söylenebilir. D seçeneği dördüncü cümlede çalışmadan başarılı olunamayacağı söylenmiştir. Okuyorum dördü. Bunun yanı sıra her şeyi mükemmel yapamadan da çok hızlı koşmak mümkün. Yani çalışmadan başarılı olunamaz yargısı yoktur. O halde D söylenemez. Çünkü bana çok hızlı koşmak mümkündür demiş. Çalışmadan da bahsetmemiş. E'ye bakalım. Beşinci cümlede tahmine dayalı bir yorumda bulunulmuştur. Okuyorum. yüz metre rekorunu elinde tutan bazı sporcuların koşma sırasındaki vücut hareketleri tam anlamıyla mükemmel değil. Ancak muhtemelen, ki burası bir tahmin, güçlü yapıları sayesinde tüm zamanların en hızlı insanı olmayı başarıyorlar. E seçeneği ise yine söylenebilir. Bu arada burada sanırım Hüseyin Bolt'tan bahsetmiş. Biliyorsunuz Hüseyin Bolt dünyanın gelmiş geçmiş yüz metrede en hızlı koşucusu. Fakat derler ki Hüseyin Bolt'un aslında koşma tekniği çok uygun değildir. Fakat diğer sporculardan farkı şu: yüz metreyi ortalama bir sporcu, yani koşucu kırk bir kırk iki adımda atarken Hüseyin Bolt bunu kırk adımlara kadar düşürmüş. Yani her bir adımı neredeyse iki buçuk metre. Konuyla çok ilgisi yok. O halde geçiyorum. Beşinci soruyu çözelim. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Birinci cümlede bir saptamaya yer verilmiştir. Yani bir tespit. Okuyorum. Türk Edebiyatı'nda öykü, Şemseddin Sami'nin Taaşşuk-u Talat ve Fitnat adlı romanından beri romanın gölgesinde kalmıştır. Evet, öykü romanın gölgesinde kalmıştır. Bu bir tespittir. Kendisine göre bir tespittir. O halde bu doğrudur. İkiye bakalım. İkinci cümlede karşılaştırma yapılmıştır. Okuyorum. Oysa roman Batı'dan yaklaşık yüz elli yıl önce alınırken Roman yüz elli yıl önce alınmış. Öykü geleneği Dede Korkut hikayelerine kadar gider. Öykü geleneği ise Dede Korkut hikayelerine kadar gider. O halde roman ve öykünün Türk Edebiyatı'na ne zaman girdiğiyle ilgili bir karşılaştırma yapılmıştır diyebilirim. B seçeneği de doğrudur. C seçeneği üçüncü cümlede öznellik söz konusudur. Okuyorum. Bu gölgede kalmanın birçok nedeni var. Ama en başa okurun ilgisi eklenmelidir hiç kuşkusuz. Çünkü öykü okurundan algılama, entelektüel birikim, soyutlamayı içselleştirme ve metindeki boşlukları doldurmasını bekler. Evet, burada okurun ilgisi eklenmelidir. Kendi yorumu, yani öznel bir düşünce. Devamında da yine okurundan algılama, entelektüel birikim, soyutlamayı içselleştirme gibi ifadeler öznel. Yani bu cümleyi yazan kişinin kendi öznel düşüncesi. O halde C doğrudur. Dörde bakalım. Dördüncü cümlede yargı gerekçesiyle verilmiştir. Gerekçe dediğimiz şey aslında çünküyle başlatabildiğimiz bütün ifadeler ya da sonunu dığı içinde bitirebildiğimiz, dığından zarf fiil ekiyle bitirebildiğimiz bütün ifadeler. Mesela hava soğuk olduğu için kalın giyindim. Hava soğuk olduğu için ifadesi bir gerekçe bildirir. Ya da hava soğuk olduğundan kalın giyindim. Tam tersi kalın giyindim çünkü hava soğuktu. İşte o çünküyle başlattığımız ya da sonuna dığı için, dığından ifadelerini eklerine getirebildiğimiz ifadeler gerekçe bildirir, sebep bildirir. Okuyorum. Dördüncü cümle. Oysa roman okurundan bunların çok azını bekler. Yaygın okunurluğu da bu yüzdendir. Evet, yaygın okunduğu için burayı görebiliyorum. Roman okurundan bunların çok azını bekler. Yaygın okunması bir gerekçedir. Yani roman okurundan bunların çok azını bekler. Çünkü yaygın okunur diyebiliriz. O halde D seçeneği de söylenebilir. beşe bakalım. Beşinci cümlede bir çıkarımda bulunmuştur. Yani belli verilerden yola çıkarak bir çıkarım elde etmiştir. Bakıyorum. Buna en iyi örnek iki bin iki bin altı yılları arasında yayınlanan roman sayısı yaklaşık bin yedi yüz iken bin sekiz yüz doksan iki bin sekiz yaklaşık yüz on sekiz yıl. Yılları arasında bin iki yüz iki öykü yazarımızın üç bin yüz yetmiş beş öykü kitabı yayımlamasıdır. Burada bir çıkarım yok. Burada doğrudan doğruya istatistiki yani sayısal veriler var. O halde E seçeneğinde verilen yargı söylenemez, yanlıştır diyebiliriz. Altıncı soruya devam edelim. Bu cümleden kesin olarak çıkarılabilecek yargı aşağıdakilerden hangisidir? Yani yorum yapmamızı istemiyor aslında. Bu cümleden kesin olarak çıkarılacak yargıyı soruyor. Mesela kalın giyindim dediğimde siz buradan yorum yapıp o halde hava soğuk diyebilirsiniz. Oysa ki kalın giyindim ifadesinde hava soğuk vurgusu yok. Ya da böyle bir anlam yok. Ya da böyle bir kesinlik yok. Bu sadece sizin kendi yorumunuz. Bunu yapmıyoruz gençler. Kalın giyindiysem buradan kesin olarak çıkarılacak şey kalın giyinmemdir. Bu kadar. Okuyorum cümleyi. Mısır Mezopotamya, Babil uygarlıklarında geliştirilen bilim etkinliği milattan önce altıncı yüzyıldan itibaren antik Grek dünyasında daha ileri bir düzeye taşınmış. Evet, burada daha ileri düzeye taşınmış bilim. Matematik, astronomi, tıp ve fizik disiplinlerinde etkisi uzun yıllar sürecek başarılar elde edilmiştir. Yani bize şunu diyor. Mısır'da, Mezopotamya'da, Babil'de bilim etkinliği geliştirilmiş. Fakat devamında milattan önce altıncı yüzyıldan itibaren Antik Grek yani Yunan dünyasında daha ileri düzeye taşınmıştır. Bu da uzun yıllar etkili olmuştur. O halde seçeneklere bakalım. Antik Grek medeniyetinde bilimsel etkinlikler milattan önce altıncı yüzyıldan itibaren başlamıştır. Oysa ki cümleye baktığımda milattan önce altıncı yüzyıldan itibaren başlamış dememiş. Milattan önce altıncı yüzyıldan itibaren Antik Grek dünyasında daha ileri düzeye taşınmıştır. Grek dünyasında başladığından söz etmemiştir. O halde kesin olarak çıkarılabilir bir yargı değildir. B seçeneği Mısır, Mezopotamya ve Babil uygarlıkları ağırlıklı olarak matematik, astronomi, tıp ve fizik bilimlerine yoğunlaşmıştır. Bize Mısır'da, Mezopotamya'da, Babil'de bilim etkinlikleri yapılmış, bunlar geliştirilmiş demiş. Fakat bunların yani matematiğin, astronominin, tıbbın veya fiziğin yoğunlaşılan alanlar olduğu söylenmemiştir. O halde bunu geçiyorum. C seçeneği farklı disiplinlerde uzun yıllar etkisini sürdürecek gelişmelerin ortaya çıkmasında Grek medeniyeti belirleyici rol oynamıştır. Evet, burada zaten milattan önce altıncı yüzyıldan itibaren Antik Grek dünyasında daha ileri düzeye taşınmış. Devamında ise matematik, astronomi, tıp, fizik disiplinlerinde etkisi uzun yıllar sürecek başarılar elde edilmiştir. Seçeneğe baktığımda farklı disiplinlerde yani matematik, astronomi, tıp, fizik uzun yıllar etkisini sürdürecek gelişmelerin, parçaya baktığımda uzun yıllar sürecek başarılar ortaya çıkmasında Grek medeniyeti, ki Greklerden zaten bahsetmiş, belirleyici bir rol oynamıştır. Evet, C seçeneği öncülde verilen cümleden kesin olarak çıkarılabilir. Ama diğerlerine bakalım. D seçeneği bilim etkinliğinin belli bir seviyeye ulaşması birçok uygarlığın ortak çalışmaları sonucu olmuştur. Parçada bize yani cümlede Mısır'dan, Mezopotamya'dan, Babil'den, Greklerden bahsetmiş. Fakat bunların ortak bir çalışma yaptığından bahsetmemiştir. O halde D seçeneği kesin olarak söylenemez. E seçeneği Mısır, Mezopotamya ve Babil uygarlıkları antik Grek medeniyetinin belirlediği bilimsel ilkelerle hareket etmiş. Greklerin yani Yunanların belirlediği ilkelerle hareket etmesi bu cümleden çıkarılacak bir yargı değildir. O halde bunu da geçiyorum. Cevap C seçeneğidir. Yedinci soruyu çözelim. Bu cümlede anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Önce cümleyi anlayacağız. İnsan şu ana kadar hayatta başardığı büyük işlerin değil, yani başardığın işlerin değil.
Henüz başaramadıklarının toplamıdır. Yani yapamadıkların senin toplamın. O halde kişinin aslında potansiyelinden bahsetmiş değil mi? Yapabilme ihtimali olan şeylerinden. Seçeneklere bakalım. İnsanın gerçek başarıyı yakalaması için çok çalışması gerekir. Çok çalışmadan bahsetmemiş. B seçeneği insan için en büyük başarı sahip olunan başarıları içselleştirmek. Başarıyı içselleştirmek cümlede geçmiyor. Bunu geçiyorum. C seçeneği büyük başarılara giden yol küçük başarılardan geçer. Böyle bir sıralamadan hiç bahsetmemiş. Bunu geçiyorum. D seçeneği büyük başarıları olgunlukla karşılayamayanlar daha büyük başarılar elde edemez. Büyük başarıyı olgunlukla karşılamaktan hiç bahsetmemiş. Cümlede böyle bir yargı yok. E seçeneği insanın başarı kapasitesi gerçekleştirdikleriyle sınırlı değildir. Evet, gerçekleştirdiğin şeyler seni anlatmaz. Aynı zamanda gerçekleştirmediklerinde ya da gerçekleştiremediklerinde seni anlatır. Yani senin kapasiten. O halde E seçeneği doğru cevap olacaktır. sekizinci soruya devam edelim. Testimizin son sorusu bir cümle birleştirme sorusu. Fakat bu tür sorularda cümleleri anlamsal olarak birleştirmek yetmeyecek gençler. Aslında ÖSYM bu tür sorularda sizin anlama becerinizi ama aynı zamanda iki cümleyi birleştirirken doğru yazıp yazmadığınızı ölçmeye çalışıyor. Yani bu doğrudan doğruya bir anlam sorusu değil sadece. Aynı zamanda iki cümleyi eksiksiz birleştirmeniz gerekiyor. Okuyorum cümleleri. Plütonyum nükleer enerji üretiminde önemli bir yere sahiptir. Evet, plütonyum nükleer enerjide önemli bir yere sahip. İkiye baktığımda geçmişte plütonyum ile gerçekleştirilen nükleer araştırmalar sonucunda doğan plütonyum ve zararlı izotoplarının salımı gerçekleşti. Evet, geçmişte, burası önemli, plütonyum ile gerçekleştirilen nükleer araştırmalar, devamında doğaya plütonyum ve zararlı izotoplar salınmış. O halde ben iki cümleyi birleştirirken bu ifadeleri doğrudan kullanmak zorundayım. Şimdi A seçeneği plütonyum temelli nükleer araştırmalar sürdürülmesine karşın plütonyumun ve zararlı izotoplarının doğaya salınımı bütünüyle engellemek mümkün olmamıştır. Böyle bir engellemek, bütünüyle engellemek. İki cümlede de böyle bir yargı yok, böyle bir ifade yok. Yani biz bu iki cümleyi birleştirirken böyle bir ifadeye başvurmayız. Hatta bu tür cümleleri mesela siz alıştırmasını yapabilirsiniz. Yan tarafta iki cümleyi önce siz eksiksiz birleştirmeye çalışın. Çünkü ÖSYM sizden bunu istiyor. Yani iki cümleyi doğru şekilde birleştirip yazmanızı istiyor aslında. B'ye bakalım. Plütonyum kimi araştırmaların ardından. Şimdi mesela iki cümlede de kimi araştırmalardan hiç bahsetmemiştir. Böyle bir ifade yok. O halde bunu da geçiyorum. Cümlenin devamını okumaya gerek yok.
C seçeneği nükleer enerji üretiminde önemli bir yeri olan plütonyum ile geçmişte gerçekleştirilen nükleer araştırmalar doğaya plütonyum ve zararlı izotoplarının salımına yol açtı. Şimdi bu cümleye baktığımda nükleer enerji üretiminde önemli bir yeri olan plütonyum. İlk cümlede plütonyum nükleer enerji üretiminde önemli bir yere sahiptir. Dikkat edin, neredeyse birebir kullanmış. Zaten bunu istiyor ÖSYM. Devam edelim. Geçmişte gerçekleştirilen nükleer araştırmalar. Yine okuyorum ikinci cümleyi. Geçmişte plütonyum ile gerçekleştirilen nükleer araştırmalar. Dikkat edin, burası da neredeyse birebir aynı. Devam edelim. Doğaya plütonyum ve zararlı izotoplarının salımı gerçekleşti. Dikkat edin, iki cümlede de verilen ifadeler neredeyse birebir kullanıldı. Zaten sizden bunu istiyor. Yani iki cümleyi eksiksiz bir şekilde birleştirmenizi. Cevap C seçeneği olacaktır gençler. Diğerlerine bakalım. D seçeneği plütonyumun nükleer enerji üretimindeki kritik rolünün anlaşılmasıyla böyle bir kritik rol ne ilk cümlede ne de iki cümlede geçiyor. Yani burada geçmeyen bir kavram, bir kelimeyi biz burada kullanamayız. Geçiyorum. Çünkü bu bir anlam sorusu değildir. Yani yakın anlamlı bir sözcük kullanma sorusu değildir. Bu iki cümleyi doğru birleştirme sorusudur. E'ye bakalım. Nükleer enerji üretiminde önemli bir boşluğu dolduran plütonyum böyle bir boşluktan hiç bahsetmemiş. Yani ilk cümle veya ikinci cümlede bir boşluk kavramı geçmiyor. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Böylece kampımızın altıncı testini de bitirmiş olduk gençler. Bir sonraki testte görüşmek üzere.